Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte biliyorsunuz komisyonumuz, bilim komisyonumuzun özellikle eğitimle ilgilenen halk sağlığı ekibi e, sürekli iletişim halindeler, çalışıyorlar. Biz yirmi bir Eylül'de doğrusu okulların temelde açılmasından yana bir yaklaşım içindeyiz. Bu daha önce de açıklandığı şekliyle kademelendirme tarzında muhtemelen olur. Ee, bunu da zannediyorum önümüzdeki haftalar Milli Eğitim Bakanlığımızla daha e, netleştirerek o durumda açıklaması yapılmış olur. Çünkü bazı e, sınıfların e, bir şekilde eğitime özellikle başlaması gerektiğini biliyoruz. O nedenle genel anlamda yirmi birinde eğitimde temelde başlamanın esas ama e, eğer salgındaki seyir farklı seyrederse kademelendirme yöntemiyle de Milli Eğitim Bakanlığımızla da e, bu konuyu e, konuşarak bilim kurulumuzun önerisi doğrultusunda bir e, noktaya gelinmiş olur. O durumda da açıklamış oluruz. Yani temelde açılması eğilimi kademelendirme tarzında olabilir. Gerektiğinde uzaktan, e, online, hibrit e, gibi karma yöntemlerde olabilir. Ama biz yirmi birinde e, bir şekilde başlaması şeklinde bir yaklaşım içindeyiz. S M A hastalarımızla ilgili Sayın Bakanımız da açıklama yaptı. Tip bir, tip iki, tip üç ile ilgili ilaca erişimde hiçbir sorun yaşanmayacak. Bunu çok rahat söyleyebilirim. Dünyada tip bir, tip iki, tip üçü bu kadar yaygın, vatandaşından hiçbir şekilde ücret almayan nadir ülke olduğumuzda söylemek istiyorum. Bunun dışında son dönem ruhsatlandırılan, oral yolla alınan bir benzer ilacın daha geliştiğini ve ruhsat aldığını, onay aldığını, bununla ilgili de ayrıca hem maliye hem e, S G K e, hem de bizler devrede olduğumuzu, bu ilaca da erişimi e, kolaylaştırmak noktasında bilim kurulumuz uygun görürse onun da önünü açma noktasında bir çaba içinde olacak. Diğer konu, ben geçen toplantıda da söylemiştim. Pandemi döneminde ne olursun seksen üç milyon bir olalım. Siyaseti pandemiye bulaştırmayalım.
Ben çok net bir ifade kullanmıştım. Sağlık Bakanlığı, altını çiziyorum. Sağlık Bakanlığı yurt dışından alınan sekiz nokta yetmiş beş dolarlık kit dışında dokuz nokta sekiz lira D M O'nun yaptığı ihalede ortaya çıkan rakam olan dokuz nokta sekiz liranın üstünde bir fiyat uygulaması yapmamıştır. İnsanları yanıltmayalım. Bu kadar net söylüyorum. Ve bu fiyattan veren başka kuruluşlar, başka üreticiler, on iki tane üretici de vermedi. Ve ben kitin arkasında nasıl küresel oyunların oynandığını çok iyi biliyorum. Emin ol, kitap yazılır. Lütfen vatandaşımızı yanıltmayalım. Ve kimler nerede nasıl konuştuğunda arkasında neleri hesap ettiğini de ben çok iyi biliyorum. Diyorum ki bakanlık dokuz nokta sekiz liranın üzerinde herhangi bir kit alımı yapmamıştır. Yerli kitten bahsediyorum. sekiz nokta yetmiş beş ilk ay yurt dışından alınan kit dışında. Önce ülkemizdeki aşı çalışmasından bahsedeyim. Ülkemizdeki aşı çalışması ile ilgili şu an toplam on üç tane çalışma olduğunu, üç tane çalışmanın hayvan fare çalışmasının bittiğini, preklinik çalışmaların devam ettiğini, bunun için de hem bakanlık olarak, hem TÜSEB olarak, hem T Ç K olarak aşı çalışması yapan bütün arkadaşlarımıza, araştırmacılarımıza her türlü kolaylığı gösterme noktasında da bir çalışma içinde olduğumuzu söylemek istiyorum. Dünyada ise dediğiniz gibi Rusya, Çin, Almanya'nın ve İngiltere'nin çalışmaları var. Burada Rusya ile ilgili daha önce aşı grubuyla bizim bilim e, insanlarımızın devrede olduğunu, iletişim içinde olduğunu biliyorsunuz. Biz faz üç çalışmasının Türkiye'de yapılması şeklinde konuştuk ve iletişim halindeyiz. En son bununla ilgili bir sözleşme taslağı da hazırlandı. Faz üç çalışmasına geçmeden önce de preklinik çalışmaları görerek başlatmayı uygun görüyoruz. Dolayısıyla bu anlamda o preklinik sözleşme sonrası preklinik çalışmaları e, görerek faz üç çalışmasını yapabiliriz.
Ayrıca Çin ve Almanya'da yapılan çalışmayla ilgili de bize faz üç çalışmasını Türkiye'de yapmak üzere müracaatlar oldu. Bununla ilgili de görüşme ve iletişim halindeyiz. Bu anlamda da kolaylık göstereceğimizi ve devamında tedarik noktasında da bir iletişim içinde olduğumuzu ayrıca söylemek istiyorum. Yani bir Türkiye'de yapılan yoğun bir çalışmanın olduğunu ama preklinik safhasını daha geçmediğini, faz bir çalışmasına gelinmediğini, böyle üç tane çalışmanın daha ileri noktada olduğunu söyleyebilirim. Toplam bu anlamda on üç tane çalışmanın Türkiye'de olduğunu söylemek istiyorum. Dünyayla da iletişim halinde erken dönemde bu anlamda bir gelişme olduğunda biz hem erken dönemde faz üç çalışmalarını Türkiye'de yapmak ama preklinik çalışmalarını görerek ki Çin ve Almanya'nın dosyası bu anlamda preklinik çalışmalarını da bize göstererek müracaat ettikleri bir çalışma oldu. Bu anlamda dosyalarının tamam olduğunu, bizi tatmin ettiğini söyleyebilirim. Rusya ile ilgili de sözleşme imzalandıktan sonra faz üç öncesi preklinik çalışmalarını zaten bize sunmuş olacaklar. Rusya ile de bu anlamda iletişim halindeyiz. Herkesin aşı olması gibi bir durum dünyada söz konusu değil biliyorsunuz. Bu önerilmiyor. Zaten dünyada öyle bir üretim de söz konusu değil. Bununla ilgili biz bugün bilim kurulumuzda da bu konuyu gündeme gelmiş oldu. Özellikle kimlere aşı yapılma zorunluluğunun olduğu genel olarak biliyoruz ama Covid döneminde kimler daha riskli olabilir? Bununla ilgili bir e, çalışma yapılıyor olacak. E, zannediyorum bir iki hafta içerisinde bu netleşmiş olur. Yani biz normalde grip aşısının kimlere yapılacağını, yani altmış beş yaş üzerinde kronik hastalığı olan, riskli hasta grubu, gebeler ve benzeri, bununla ilgili genel grip aşısının kimlere uygulanacağının kriterlerini biliyoruz. Ama bu yıl Covid olduğu için, Covid'in yaygın görüleceğini bildiğimiz için Covid nedeniyle daha çok risk taşıyan hangi hasta grubu olabilir? Bununla ilgili bilim kurulumuz bir çalışma yapıyor. Bunu zaten duyurusunu yapmış olacağız. Zorunlu olan, zorunlu yaptırılması gereken hastalık durumlarında biz zaten biliyorsunuz bakanlık olarak ücretsiz yapıyoruz. Zorunlu olan, onun da tespiti zaten yapılmış olacak. Aşıya e, ulaşım, temin açısından da biz her yıl aldığımız belli bir miktar aşı var. Bu yıl yine o aşının e, temini zaten sağlanmış olacak. Ama bu yıla özel Aşının daha fazla tüketileceğini, risk gruplarının daha fazla olacağını biliyoruz. Bunun için de bu yıl yetecek kadar aşıyı temin etme noktasında da yoğun bir gayret içinde olduğumuzu özellikle de söylemek istiyorum. Biz özellikle Covid'li hastalardan başlamak üzere bunu yaygınlaştırmak istiyoruz ki özellikle de kronik hastalığı olan hasta grubu için. Bunu S G K ve Çalışma Bakanlığımızla da yakın e, görüşme halindeyiz. E, bir noktaya getirdikten sonra hangi hastalara özellikle açılması gerektiğiyle ilgili onun duyurusunu yapmış olacağız. Ama bununla ilgili çalışıyoruz. Öncelikle Covid'li hastalardan, devamında kronik hastalarla ilgili olmuş olacak. altmış beş yaş üzeri olan büyüklerimiz içinse bu çok gündeme getirilen, yer yer e, istismar da edilen, biz gerçekten büyüklerimizi bu virüse karşı korumak için altmış beş yaşla ilgili kısıtlamayı getirdik. altmış beş yaş virüsü bulaştırır diye değil, altmış beş yaşa virüs bulaşırsa daha büyük risk taşır diye o büyüklerimizi özellikle hassasiyetle korumak istedik. Şu dönemde de İçişleri Bakanlığı zaten yayınlamış oldu. altmış beş yaş ile ilgili bir kısıtlama, genel anlamda bir kısıtlama yok. Özel anlamda il bazında riskli bulunan bölgelerde, illerde bu il hıfzı kurulları tarafından bu kararlar alınabilir. Ben sadece bir ili söyleyeyim. Bir ilin, dün konuştuğumuz bir ilin, verilerini ille paylaştığımız bir ilden bahsediyorum. Hastanede yatan hastaların yüzde kırk ikisi altmış beş yaşın üzerindeydi. Yani ilin yüzde altı toplam altmış beş yaş üzeri oranı yüzde altı, hasta olanlar yüzde kırkın üzerinde. Şimdi bu il için risk değil mi? Bir önlem almanız gerekmez mi? Yani bunu büyüklerimizi korumak için aldığımızı bilelim. Dolayısıyla genel anlamda altmış beş yaş ile ilgili bir kısıtlamanın olmadığı Türkiye genelinde, bunun illere bırakıldığını, illerde alınması gereken bir kısıtlama olacaksa ve bu kısıtlama nasıl bir kısıtlama olacaksa onu da il hıfzı kurulları alabiliyor ve yer yerde e, yirmiye yakın ilimizde alındığını farklı şekilde biliyorsunuz. Ben daha önceki toplantılarımızda da bu konuyla ilgili bir çalışmanın olduğunu, Maliye Bakanlığımızla bu konuyla ilgili özellikle çalışıldığını söylemiştim. Bugün şunu söyleyebilirim.
Özellikle Covid'li hastalarla ilgili poliklinik olsun, servis olsun, yoğun bakım ve benzeri e, yoğun ilgilenen branş veya branş dışı hekimler ve sağlık çalışanları olmak üzere bir ek ödemenin bir Ağustos'tan itibaren üç aylık bir zaman diliminde ödeneceğini buradan söylemek istiyorum. Ayrıca Covid'li hasta grubuyla e, daha çok e, e, uğraşmayan hekimlerimiz veya sağlık çalışanlarımızla ilgili de Ocak ayı esas alınarak ayrıca bir düzenleme yapılarak ek ödeme planlanıyor. Aile hekimlerimizle ilgili de ayrıca bir şey söylemek istiyorum. Aile hekimlerimiz de gerçekten bu dönemde e, bütün hekim arkadaşlarımız gibi fedakar ve yoğun özverili çalıştıklarını biliyoruz. Covid'li özellikle hastaları e, semptom takibi yapmak açısından da sürekli devrede olmuş oldular. Özellikle aile hekimlerimize de bir Ağustos itibariyle Covid'li hasta takibi esas alınarak bu anlamda bir ek ödeme olacağını da söylemek istiyorum. Bunun özellikle çalışanlarımızın, sağlık çalışanlarımızın eforunun, gayretinin, özverisinin, fedakarlığının parayla ölçülemeyecek kadar çok çok önemli olduğunu iyi biliyoruz. Bu noktada imkanlar ölçüsünde bir gayret ve çaba içinde çözüm getirildiğini bilsinler ve imkanlar ölçüsünde her zaman bu fedakarlığın karşılığını verme noktasında gayret içinde olacağımızı bilsinler. Özellikle bu dönemde bu yaklaşımı daha önce de şu, şu an söylediğim Ağustos ayı itibariyle e, olan e, ek ödeme dahil olmak üzere e, bu noktadaki gayretlerinden ötürü de Sayın Maliye Bakanımıza da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi daha önce biz entübe olan hastalar ve yoğun bakımda olan hastalar şeklinde tabloda gösteriyor idik. Burada özellikle yurt dışında bu hasta gruplandırması Entübe olan yoğun bakıma yatan şeklinde değil, bizde biliyorsunuz yoğun bakımlarımız birinci, ikinci, üçüncü basamak şeklinde ayrıştırılır. Yani hafif vakalar yoğun bakımda oksijen verdiğimiz veya monitörize ettiğimiz hastalar bile yoğun bakımda birinci basamakta takip edilir. Yurt dışında genelde yoğun bakım hastası üçüncü basamak yoğun bakım hastasıdır. Bizdeki ağır hasta tanımı da entübe olan, ayrıca oksijen satürasyonu belli bir düzeyin altında olan hasta anlamına gelmektedir. Yani yurt dışının daha çok e, severe ve kritik dedikleri şiddetli e, ve kritik olan hasta olarak tanımladığı dördüncü, beşinci hasta grubuna karşılık gelir. Entübe hastadan daha fazla olan, yoğun bakımda olan hastadan da daha az olan, oksijen satürasyonu düşük olanların ilavesi şeklinde olduğu için ağır hasta tanımı bundan dolayı oldu. Yani bir yurt dışıyla bu anlamdaki literatür eşitliğini, yakınlığını sağlamak içindi. Değilse yoğun bakım hasta sayıları dışında, yani bizim ağır vaka dediğimiz ağır hasta vakalarımız niye her gün artıyor? Ağır hasta vakalarının sayısını azaltmak çok mu zordu? Ağır hasta vakalarını biz her gün, ben isyan ediyorum. Ağır hasta vakalarımız artıyor diyorum. Yoğun bakımdaki hastalarımızın sayısı bu anlamda her gün artıyor çünkü yurt dışı bizim gibi hastaları takip etmiyor. Avrupa olsun, İskandinav ülkeleri olsun, hasta solunum sıkıntısı yaşamadıkça hastaneye gelmiyor. Ve o hastaya da test yapılmıyor. Hastaneye solunum sıkıntısı olan hasta geldiğinde testi yapılıyor. O dönemde yaptığınız testin aşağı doğru indiği için, yani zatürresi geliştiği için zaten yüzde yetmiş seksen oranda negatif çıkmış oluyor. Biz ise filyasyon yapıyoruz. Bizim gibi filyasyon yapan başka bir ülke yok gibidir. Yani temaslı taraması yapıyoruz. Testlerini yapıyoruz. Temaslı taraması yaparken de semptomlu olan Dünya Sağlık Örgütü temaslı taraması yaptığınız her kişiden test yapın demiyor. Biz semptomu olan kişilerden de ayrıca testlerini yapıyoruz. Ayrıca O S B'lerden olsun tarama anlamında birçok bölgede taramalarımızı yapmış oluyoruz. Dolayısıyla bu anlamda bizim dünyadaki gelişimle, değerlerle aynı parametreleri konuşmadığımızı söylemek istiyorum. Ve Dünyanın daha çok bir şekilde ağır hastayı tanımladığı ve test yaptığı kişilerle biz hastane yükü oluşturan yoğun bakım ve servis hastalarını daha çok önemsememiz gerektiğini söylüyorum. Yani bizim o nedenle her geçen gün ağır hasta vakamız arttığı için hastane yükü de dolayısıyla artmış oluyor. Bu hastane yükünün artışı bizi endişelendiriyor diyoruz. O nedenle de ilacı, demin bahsettiğim antiviral ilaç, daha önceki klorokin ilacı ile birlikte antiviral ilacı daha erken dönemde başlamanın imkanını oluşturduk. Yani hem üretimi yapıldı, hem bu anlamda kolay erişebilirliği sağlandı. Erken dönemde vatandaşımızın ilaca erişimini önemsemesi gerekiyor. İlaca erişerek, kendisini izole ederek, başkasına bulaştırmayarak zatürre oluşumunu önlememiz gerekiyor ki hastaneye gelen hasta sayımız giderek daha da azalmış olsun diye. Özellikle alınması gereken tedbirlerle ilgili zaten hazırlanmış bir rehber var. Bu anlamda o e, kurallara uyum göstererek bu eğitimin tamamlanması e, sorun olmayacağını düşünüyoruz. Birinci soruda ise bizim özellikle filyasyonda yaptığımız pozitif olan hastanın temas ettiği kişileri bulabilir olmak. Temas edilen kişilerde eğer semptom gelişmiş ise, yani ateşi var, öksürüğü, ishal ve benzeri gibi bir semptom gelişmişse, o durumda örnek alınmalı diyoruz, numune alınmalı, testi yapılıyor olmalı. Eğer pozitifse zaten erken dönemde ilacı başlama hedefimiz olduğu için de erken dönemde ilacı başlasın istiyoruz. Bu hastayı, bu kişiyi hastane şartlarına pozitif olma ihtimali yüksek olan hastane şartlarına getirmek doğru mu? Evde doktor eşliğinde bu tedaviyi pozitif ise başlamak en doğru olanı değil mi? Bu hizmeti yapan başka hangi ülkede hekim arkadaşlarımız var? Dolayısıyla bu sunulan önemli bir hizmet. Bize özgü bir hizmet. Biz şimdi şöyle yapıyoruz. Hastaların pozitifse eve, evde izolasyonunu, izolasyonu olan kişilerin filyasyonu yani temas takibini hızla erken dönemde yapılmalı diyoruz. Onun için illerimizde, riskli olan illerimizde her geçen gün filyasyon ekiplerinin sayısını arttırıyoruz. Sadece Ankara'da şu an filyasyon yapan ekip sayısı sekiz yüze çıktı. Kişi demiyorum, ekip sayısı. sekiz yüz araçlı sekiz yüz ekipten bahsediyorum.
Bu temaslı kişilerin bir an, bir an önce tespit edilip bir başkasına bulaştırmasını önlemek, kendisinde de pozitifse erken dönemde ilacını başlayabilir olup zatüre gelişimini önlemek istiyoruz. Ayrıca birinci, üçüncü, yedinci ve on dördüncü gün çağrı sistemiyle bu hastalarımızı semptom takibi yapmak üzere aramış oluyoruz. Sistemi iki haftadır bu noktada daha yoğun takip etmek üzere oluşturuyoruz, özellikle riskli illerimizde. Eğer semptom değişikliği varsa o durumda hekim arkadaşımızın evde ziyareti veya telemedisinin devreye girmesiyle muayenesi, eğer hastaneye gelişi söz konusu ise bu durumda da yüz on iki ile hastayı hastaneye getirme şeklinde bir yaklaşım geliştirdik. Bu yaklaşımı emin ol dünyada birçok ülkede bulamazsınız. Hastayı izole etmek üzere de birçok kimseyi bulamazsınız dünyada. Onun için vatandaşımız lütfen bu anlamda izolasyona fazlasıyla önem vermeli. Erken dönemde ilacını alma noktasında çaba içinde olmalı. Bir başkasına bulaştırmamalı. Bizim de erken dönemde temasları tespit edip eğer pozitifse yine ilacı vererek izolasyonlarını güçlü kılmamız gerekiyor. Birlikte bu mücadeleyi yaparsak başarılı olabiliriz. Bizde yapılan çalışma dahil olmak üzere bugüne kadar yapılan çalışmalarda mutasyona uğradığını, hem de çok kez mutasyona uğradığını biliyoruz. Ama bu mutasyonun virülansını etkileyecek tarzda bir mutasyon olmadığını şu an biliyoruz. Demin konuşmamda da bahsettim, yer yer farklı yaklaşımlar varsa da bunun tam kesin net bilimsel olduğuyla ilgili bir bilgimizin olmadığını söylemek istiyorum. Yani virüs virülansını daha kaybetmedi. Etkisi devam ediyor. Yaz olması sebebiyle herhangi bir virülans değişikliği olmadı. Bunu biz Nisan ayında da, Mart Nisan ayında da o dönemde de hatırlarsanız söylemiş idik. Yazın bu virüsün etkisini kaybedeceğini düşünüyorsanız düşünmeyin. Yazın sadece şu etkisi olabilir demiştim. Yazın bir şekilde kapalı ortamlarda kışın daha fazla bir arada olunduğu için viral enfeksiyonlar kolay bulaşır. Yazın da açık havadan dolayı bu bulaşıcılık az olabilir. Ama virüs yazın da kışın da temas içinde olduğunuzda bulaşıcılığını devam ettirir. Hayatını kaybeden vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum.
Demin de ifade etmiştim. Yaşadığımız Urfa ve Sivas ili oldu. Diyarbakır'da kısmen oldu. Sivas'ta bu dönemde Sivas'a gelen iki milyona yakın insan oldu. Yani biz sağlık kuruluşunu, yani hastaneyi inşa ederken, yatak sayısını planlarken nüfusa göre planlama yapıyoruz biliyorsunuz. on binde yirmi yedi şeklinde Türkiye ortalaması. Sivas bunun altında değil. Ama iki milyon kişinin bir zaman diliminde oraya gelmiş olması hastanelerdeki doluluk oranını yükselten bir unsur olarak karşımıza çıkabiliyor. Urfa'da vaka sayısının arttığını biliyoruz. Bu nedenle de yoğun bakım sayılarımızı her geçen gün arttırıyoruz. Önümüzdeki bir hafta içerisinde toplam yüz yirmi bir yoğun bakım yatağı ilavesi olacak. Şu an yoğun bakım sorunu yok. Yer yer yaşanmadı değil, yaşandı. Ama şu an bir sorunumuzun olmadığını, önümüzdeki bir en fazla iki hafta içinde peyderpey devreye girmek üzere yüz yirmi bir yatağında Urfa'da devreye gireceğini söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler.